Genç İlham Atölyesi'nden herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi bugün de yetenekli ve başarılı bir gencimizle karşınızdayız. Kendisi Kyokushin Karate Türkiye şampiyonu, aynı zamanda uluslararası şampiyon bu dalda ve kendisi model. Hoş geldin Ruşen.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, öncelikle seni kısaca tanıyalım.
Tabii, ben Ruşen Hacılar, otuz Kasım iki bin yedi, Azerbaycan doğumluyum. Şu anda on yedi yaşındayım. Ee, hem öğrenciyim, okuyorum. İşte modellik, spor, hepsini bir arada yürütmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Genel olarak bu şekilde.
Ee, Azerbaycan doğumluyum dedim.
Evet.
Peki Türkiye'ye yolun nasıl düştü?
Türkiye şu şekilde düştü. Ee, Azerbaycan'ı yaklaşık beş yaşına kadar yaşadım.
Hı hı.
Bizim çoğu akrabalar da Türkiye'deydi zaten. Yani orada da hem iş yoktu hem şeydi falan fistan derken amcam Türkiye'de okuyordu doktorluk bölümünü. Biz de topluca geldik buraya. Türkiye ilk şey İstanbul'a, ardından İzmir'de yaşadım beş yıl. En sonunda Bursa'da.
İstanbul, İzmir, Bursa, e, bayağı bir gezilmiş Türkiye.
Evet.
Peki bunun sebebi ne? Hani e, İstanbul ve İzmir yeterince uygun değil miydi size?
Yok, İstanbul şu şekilde. İstanbul'da zaten e, annem, babam, ben, kardeşim e, yaşadık.
Hı hı.
Yaklaşık bir yıl kadar. Bunun sebebi şeydi. E, bu kimlik olayları falan fistan. Onları çıkarmak için burada oturum izni falan fistan. Onlar için İstanbul'da kaldık aslında. Bir yıl kadar kaldık. Ondan sonra amcam doktor benim, işte dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nde okuyordu o zaman. Bizde de ayrılma yok ailecek olarak. İşte biz de İzmir'e gittik. İzmir'de altı yıl yaşadık. Ondan sonra da amcamın tekrar tayini Bursa'ya çıktı. Buradaki hastaneye. Öyle buraya taşındık. Şimdi de buradayız. Burada devam ediyoruz. Akrabaların çoğu da burada dediğim gibi. O şekilde.
E, peki spora kaç yaşında başladın?
Spora beşinci sınıfta yaklaşık kaç yaşında olduğum beş yıldır yap yok altı yıldır yaptığımı varsayarsak on, on yaşında başladım.
Peki neden spora başlama kararı aldın? Evdekiler mi yönlendirdi?
Evdekiler aslında kendi isteğim vardı. Ee, dedem de sporcu, babam da sporcu, bizim ailede yani böyle şeyle aynı.
Aile geleneğini sürdürmek istedim.
Geleneksel böyle şeyler.
E, onlar da sporcu olduğu için ben de mecbur dövüş sporlarına, mecbur değil aslında kendi isteğimden dolayı ben de başladım. İyi ki de başlamışım yani. İlk tekvando ile başladım. O şekilde.
E, peki spora başlarken bu denli gelişebileceğini düşünüyor muydun?
Bu denli gelişeceğimi düşünmüyordum. İlk ben zaten kendimi savunurum amacıyla bir şeyler öğrenirim amacıyla başladım.
Hı hı.
Hiç yarışma fikrim falan onlar da yoktu. Yani sadece kendimi savunmak için aslında yapmaya başladım. Ondan sonra birden gelişti olaylar. Öyle öyle yapmaya devam ettik. İşte maçlardır, şeydir falan. Bu şekilde geliştirdim kendimi.
Deden de baban da sporcu. E, onların mesleğini devam ettirdiğin için onlar için gerçekten büyük bir gurur kaynağı olmuşsundur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet.
İlk maçını anlatır mısın biraz? İlk katıldığın maç nasıl bir turnuvaydı? Neler hissettin? Nasıl sonuçlandı?
İlk maçım e, Bursa Şampiyonası, il şampiyonası. Bundan yaklaşık beş yıl ya da dört yıl kadar önceydi. Ve çok heyecanlıydım. Zaten rakibim de arkadaşımdı. Arkadaşımla dövüştüm aynı kulüpten. E, çeyrek final maçıydı. Yok, yarı final maçıydı.
Hı hı.
Çıkmıştım. E, çok heyecanlıydım. Direkt başladım hemen zaten maçı direkt. E, başladım. İki dakika hiç durmadan dövüştüm. Yani nefesim orada sonlandı biraz. Öyle ilk maçımı üçüncü, üçüncü olmuştum. Yani yenebilirdim, yenemedim. Nefesim o zaman var bende. E, o şekilde üçüncü olmuştum. O gün de çok heyecanlı, çok ağlamıştım o maçta yenildiğim için. Ama yani devam etti.
Sonrasında telafi etmişsin anladığım kadarıyla.
Aynen ettim, ettim, ettim.
Astım var dedin. Spor yapmana engel olmuyor mu?
Aslında olmuyor. Ee, olsa da ben yani bırakacak biri değilim. Astımdır, şeydir falan filan. Bu tarz şeylerden bırakmam ben asla sporu.
Korkutmuyor astım seni.
Yok asla.
Ee, anladım. Peki e, Türkiye şampiyonlukların var, uluslararası şampiyonluğun var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu süreçlerden bahseder misin? Biraz kaç kez şampiyon oldun, hangi turnuvalara katıldın?
Tabii bahsedeyim. E, şu şekilde Bursa şampiyonlarına zaten sayısız kez katıldım.
Hı hı.
Uluslararası maçlara katıldım. Bir kez katıldım. İşte uluslararası Avrupa. E, Türkiye şampiyonalarına zaten her sene katılıyorum. Her sene de derece yapıyorum hepsinde. Şimdi bakalım Avrupa var önümüzde. E, maçlara sıkı hazırlanmaya çalışıyorum olabildiğince. Yani e, olabildiğince derslerimi falan da arada belki boşluyorum belki. Bu e, ülkemize bir şeyler kazandırabilmek için Bursa'mızı özellikle. E, olabildiğince sıkı çalışıyorum. Hani bu şekilde.
Yani son şampiyonluğun geçen hafta aldın. Henüz taze şampiyonsun.
Evet.
Türkiye şampiyonu oldun. O maçtan bahset bize biraz, nasıl geçti? Çekişmeli miydi maçlar? Hangi kategoride e, dövüştün?
Evet, maçlar e, çok çekişmeliydi bu sene özellikle. Bayanlar kategorisi bayağı çekişmeliydi. Yani herkes neredeyse berabere kalıyordu bayanlar kategorisinde. Ben ilk defa bu sene büyüklerde dövüştüm.
Hı hı.
Hani kasksız hiçbir şey yok, eldiven falan da yok. E, benim için yani ben zaten çocukluğumdan beri büyüklerde dövüşmek istemişimdir. Yani bu sporu yaptığımdan beri hep büyüklerde dövüşmek istemişimdir. Kasksız, eldivensiz falan. Yani benim için rahattı. Kendime inanarak çıktım. Çok çalıştım zaten yani. Ee, Bu süreç benim için biraz zorlu geçti. Özellikle çünkü bayağı antrenmanlara yüklendim. Sabah antrenman, akşam antrenman, öğlen antrenman. Yeri geldi okula gitmedim. Hazırlandım. Ee, onun meyvesini de yedim açıkçası.
Başarıyla sonuçlandı.
Bir aynı bu şekilde.
Ee, okuyorsun da, yani spor da yapıyorsun aynı zamanda.
Evet.
Senin için antrenmanlara katılmak zor olmuyor mu bu şekilde? Hem eğitimin lisedesin, tam gün eğitim alıyorsun.
Evet. A- Aslında zor olmuyor. Ee, okuldan beşte çıkıyorum en geç.
Hı hı.
E, Sınav çalışmaya da vaktim kalıyor. Sporuma da vaktim kalıyor. Hepsine zaman ayırabiliyorum. Ama e, yeterince aileme zaman ayıramadığımı belki düşünüyorum, biraz olabilir. Sonuçta sadece akşam görüşüyoruz ve okul falan oluyor. Akşam da antrenman var. Yani tek o so- sıkıntı, onun dışında bir sıkıntı yok.
Fedakarlıklar yapman gerekiyor.
Aynen.
Bir Türkiye şampiyonluğu günlük rutini nedir? Nasıldır?
Nasıldır? E, Aslında şu şekilde, dediğim gibi antrenmanlardan oluşur.
Hı hı.
Yani e, Türkiye, yani aslında bu yola çıkmak için yani cesaret gerekli açıkçası, inanç gerekli.
Hı hı.
İnanmadan kimse bir şey başaramaz. İnanmaktan çok çalışmak da gerekli tabii ki. Hem inanmak hem çalışmak, ikisini bir arada yürütmek gerekli. E, ben inandım çok kendime, gerçekten inandım. E, yani bu şekilde inanarak çıkmak, başarmak, çalışmak, antrenmanlara odaklanmak gerçekten zor ama yapılabilir mi? Yapılabilir tabii ki her anlamda.
Biraz duygusal yaklaşmak istiyorum. Ee, o maç alanına, ringe ya da tatami hangi alanda dövüşüyorsan artık.
Tabii.
Oraya çıktığındaki e, dövüşürkenki hislerini merak ediyorum. Özellikle final maçındaki, finalde de kaybettiğinde, kazandığında maçlar olmuştur illaki sporcu hayatına sığdırdığını düşünüyorum.
Evet.
Her iki haldeki hislerini çok merak ediyorum. E, kazandığın zaman birincilik kürsüsünde madalya aldığın anı, bunu ailene e, söylediğin andaki gururunu veya finalde kaybettiğin anda yaşadığın hüznünü, bunları merak ediyorum açıkçası.
Evet. Tabii eee, yendiğim zaman finalde zaten ben bunu ailem mutlu olsun diye onların mutluluğunu görmek için yapıyorum. Yani onlar ben birinci olduğumda çok mutlu olmuşlardı Türkiye Şampiyonası'nda. Yani onu görmek benim için yetiyor açıkçası. Sırf onu görsünler diye, o mutluluğu yaşasınlar diye eee, çok sıkı çalışıyorum, antrenmanlarımı yapıyorum. Yarı finalde veya finalde yenildiğim zaman eee, şey biraz tabii ki de hüzün oluyor.
Tabii ki.
Tabii ki de ailem de hüzünleniyor biraz. Ama e, dediğim gibi pes etmiyorum hiçbir zaman. Yenilsem de, ne kadar yenilirsem yenileyim, ne kadar e, kötü dövüşürsem veya iyi dövüşürsem döveyim, tam tersine üstüne koyarak kendime daha çok inanmaya başlıyorum bu sefer yenildikçe. E, dediğim gibi üzülmüyorum. Tabii ki de yenileceğiz, yeneceğiz, yenileceğiz. Yenilmeden yenmeyi öğrenemez kimse.
Tabii ki.
Çok yenildim, çok da kazandım.
Ee, devam ediyorum bu şekilde işte.
Hiç e, bir dönüm noktan oldu mu yaşadığın bir olay? Bundan sonra e, şöyle söyleyeyim, bir durum yaşadın diyelim, bir turnuvadır, bir antrenmandır, bir olay yaşadın. Bundan sonra başarmam gerekiyor ya dediğin bir an oldu mu? Ben, ben bu işi yapacağım dediğin bir an.
Biraz düşüneyim. Yani olmuş olmamıştır herhalde ya, bilmiyorum.
Yani en başından beri aynı hırsla devam ediyorsun.
Aynen en başından beri hep hırslı bir şekilde devam etmişimdir yani.
Ee, peki altı yıllık sporculuk hayatım var dedin. Birçok antrenörle, birçok sporcuyla karşılaştığını düşünüyorum.
Evet.
Peki e, bu süre zarfında seni çok etkileyen bir antrenörün veya bir sporcu arkadaşın oldu mu?
Tabii ki oldu. Ee, işte dediğim gibi ilk hocam zaten bu şekilde ilk Rafet Hoca ile başlamıştık bu işe.
Hı hı.
dört yıl kadar onun yanında yaptım. Ee, temelim ondan geliyor zaten, Tekvando sonra Kyokushin. Ama ben de en çok etki bırakan e, ilk İsa hocam. İsa Arslan. Yani bu maçı benim yenmemde en büyük etki odur. Yani çünkü ben kondisyonum çok kötüydü, ben biliyorum. Çok kötü kondisyonum vardı. Onun antrenmanları sayesinde, e, onun sözleri sayesinde, onun bana verdiği taktikler sayesinde kazanabildim bu maçları. Hani eskiden hatırlıyorum eski dövüşlerimi. Yani iki dakikayı bile zor çıkarırdım. Üç dakikayı şimdi yorulmuyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Ee, bir de Yılmaz hocam da e, çok sevdiğim bir hocam. O da çok etkisi oldu bana. Onu da çok severim. Ee, o da Kempo. Aynı zamanda Budakay'da ikisini bir arada yaptırıyor. Onun da çok etkisi oldu. Onu da çok seviyorum. O da çok güzel antrenman yaptırıyor. Ee, ikisinin bende çok büyük etkisi var. İkisine de çok teşekkür ederim. Bana, hayatıma dokundukları için, antrenörüm oldukları için ikisine de çok teşekkür ederim.
O zaman e, İsa hocamıza ve Yılmaz hocamıza buradan selamlarımızı ve teşekkürlerimizi iletelim. E, şimdi şu an spor yapıyorsun aktif olarak, e, müsabık bir sporcusun.
Evet.
Peki e, aynı zamanda öğrencisin, lisede okuyorsun.
Evet.
Peki ne tür bir lise bu meslek? Ana, hangi bölüm?
Meslek lisesi. Elektrik elektronik bölümü.
Hı hı. Gelecek hedefin meslek olarak yani sporcu mu olmak istiyorsun? Profesyonel sporcu mu yoksa şu an okuduğun bölümden devam etmek mi istiyorsun? Farklı bir alana yönelmek mi istiyorsun? Nasıl bir gelecek planın var?
Yani vallahi şu şekilde spordan ilerlemeyi açıkçası düşünmüyorum meslek olarak.
Hı hı.
Çünkü eee, spor meslek olarak yapılabilecek bir meslek bana göre gelmiyor. Elinde mutlaka başka bir meslek de olması gerek. Önümde çok seçenek var. Modellik olsun, babam fotoğrafçı zaten, o olsun. İşte bölümüm elektrik dediğim gibi. Yani çok seçeneğim var. Daha henüz bir kararım yok ama kendimin okumak istediği bölüm e, Polislik e, İç Güvenlik Fakültesinden mezun olduktan sonra komiser yardımcısı olarak çalışmaktı. Şu anda da öyle. İnşallah Allah nasip ederse.
Polislik yani düşünüyorum.
Biraz yaptığım branştan konuşalım. E, yaptığım branş Kyokushin Karate.
Aynen.
Uzak Doğu sanatlarının en serti bildiğim kadarıyla. Böyle olmasına rağmen çok bilinen bir spor değil.
Evet.
Ee, insanlar dövüş sporları deyince daha çok boks, kickboks ya da güreş, bunlar biliniyor maalesef.
Aynen. Evet.
Ee, bize biraz branşından bahset. Nasıl bir branş bu? Ne kadar sert? Ee, nasıl hamleler, nasıl tekniklerle ilerleniyor?
Şimdi karate dediğimiz zaman insanların kafasında çok sert olmayan bir spor canlanıyor.
Hı hı.
Ee, karate dediğimiz şey bir normal karate vardır, vurmalı çekmeli. Bir de bizimki gibi çok sert karate vardır, Kyokushin karate.
Evet.
Kyokushin karate gerçekten çok büyük anlamda çok sert bir spor. Yani hafife alınacak bir spor değil. Ee, knockoutları falan çok sert. Özellikle ayak, el. Hmm, Biz de antrenmanları ona göre yapıyoruz sertlik açısından. Yani biri çıkar da futbol yapabilir doksan dakika, çıkar basketbol yapabilir. Ee, ama o ringde üç dakika dövüşmek gerçekten e, insanı çok yoran bir şey. Yani o üç dakika içinde ya knockout olabilirsin, seni de knockout edebilirler. Puan çıkarabilirsin, senden de puan alabilirler. Yani çok tehlikeli ama tehlike olmazsa da sporun tadı çıkmaz tabii ki de.
Tabii ki. Yani o zaman Kyokushin Karate sporunu risk göze alıyorsak yapabiliriz diyorsun.
Aynen, riski göze alıyorsak, pes etmeyeceksek daha doğrusu, antrenmanlara da dayanacaksak tabii ki de herkes yapabilir yani.
Hı hı. Tamamdır. Ee, şimdi biraz modelliğe değinelim artık.
Tabii.
Modellik kariyerin nasıl başladı? Yani çok güzel bir sporcu kariyerin var. Eğitim de alıyorsun aynı zamanda. Yandan modellik nasıl kendini ortaya çıkardı?
Tabii şu şekilde ortaya çıktı. Ee, bir gün evde oturuyorduk. Ee, ailecek babam ben falan.
Hı hı.
Babam dedi ki, babam fotoğrafçı söylemiştim.
Evet.
Babam fotoğrafçı olunca dolayı dedi ki bana fotoğraflarını çekelim, Instagram'a yükleyelim.
Hı hı.
İşte ben de tamam dedim, sorun yok dedim, çekelim dedim. Çektik falan. Ee, ondan bir hafta sonra bir ajanstan şey geldi. İstek geldi.
Hı hı.
Böyle böyle seninle çalışacağız falan diye. Ben de tamam dedim, sorun yok dedim. Ee, çalışalım. O gün öyle iki bin yirmi üçte tanıştık. Nisan ayıydı hatta.
Hı hı.
O şekilde başladım modelliği Nisan ayında. İşte ondan sonra e, bir sürü çekimlerde yer aldım. Defilelere de çıktım. Hmm, İşte reklam filmleridir falan filan bu tarz çekimlere. İşte en son yılın en iyi çıkış yapan erkek model ödülünü kazandım.
Evet.
Bu şekilde. Yani.
Bu nasıl bir histi? Ee, evde zaten madalyalarım, kupalarım vardır spordan diye tahmin ediyorum.
Evet.
Hani bu kez e, farklı bir alanda bir ödül götürüyorsun eve. Nasıl hissettin o an?
Evet. Valla çok değişik hissettim. Cidden yani e, benim için çok güzel bir duyguydu orada ödül almak. E, Çok heyecanlıydım.
Hı hı.
İstanbul'da aldım o ödülü. E, ünlüler de vardı orada, hepsiyle de fotoğraf çekildim. Özellikle onların arasında almak gerçekten hani benim için çok büyük bir heyecan, çok büyük bir gururdu.
Bu şekilde ailemi yani gururlandırmak, onları da aynı şekilde benim için çok güzel bir duyguydu.
Modelken e, yaptığın, modellikte yaptığın ilk iş neydi peki? Nasıl başladın tam olarak?
İlk iş e, bir tişört çekimim olmuştu. İlk çekimimdi hatta.
Hı hı.
E, tişört çekimiydi. Üzerinde Kore yazıları vardı. Trendyol çekimiydi. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Orada çekilmiştim. İlk çekimim oydu.
Peki e, modelliğini sporculuğun etkilemiş olabilir mi? Yani birbirini etkilediklerini düşünüyor musun?
Birbirini etkilediklerini kesinlikle düşünmüyorum. E, spor benim için her zaman önde gelir modellikten. E, modellik benim için e, hobi gibi yani daha çok hobi gibi ama spor işte haftada üç gün yaptığım için artık bir hayatımın parçası, sporu bırakırsam gerçekten yaşayacağımı düşünmüyorum. Sporu bırakamam o yüzden.
Yani ikisi arasında kalırsan hiç düşünmeden sporu seçiyorsun.
Sporu seçerim.
Harika. Ee, şimdi hem öğrencisin hem spor yapıyorsun haftanın üç günü dedin. Aynı zamanda bunun dışında turnuvaların falan oluyor.
Evet.
Hani maç dönemleri daha fazla ağırlıklı çalıştığını düşünüyorum.
Evet.
Modellik de yapıyorsun. Bunlar senin sosyal hayatını etkiliyor mu? Arkadaşlarını, sosyal çevreni, akrabalarını.
Ya etkilemiyor aslında yani nasıl diyeyim. E, Bazı arkadaşlarım tabii bakış açısı değişiyor. Model olmadan önce konuşmayan arkadaşlarım vardı. Onlar konuşmaya başladı bir anda falan fistan. Tabii bunlar önemsiz ama e, yani değişmedi.
Hı hı.
Ailem her zaman ben ne yaparsam yapayım, e, ne karar verirsem vereyim, ne spor yaparsam yapayım her zaman arkamda oldular.
Hı hı.
Onlara çok teşekkür ederim. Özellikle dedem spor konusunda her zaman arkamda oldu. Babam, amcam, annem hepsi arkamda oldular. Hepsine çok teşekkür ederim. Hiçbir yardımı esirgemediler. Ne dersem tamam dediler. Hepsini yaptılar. Hani onlar olmasa ne sporculuk kariyerim olabilirdi, e, ne modellik kariyerim olabilirdi. Hiçbir olamazdı. Özellikle dedem yani benim için yani benim hayatımda örnek aldığım adam dedemdir yani. Şimdi gözlerim de biraz doldu dedem deyince. E, çok seviyorum dedemi.
Dedene de selamlarımızı gönderelim o zaman.
Gerçekten dedeme de buradan <laughs> selamlarımı yolluyorum.
E, Yani dedenin senin hayatında gerçekten çok büyük bir rolü var anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Deden örnek aldığın kişi.
Dedem örnek aldığım kişi kesinlikle.
Peki e, deden dışında hani hem sporculuk hayatında soruyorum hem de modellik hayatında örnek aldığın başka tanınmış bildiğimiz isimler var mı? Ben bu kişiyi idol olarak görüyorum dediğin.
Ü- Ha, ünlülerden mi?
Hı hı.
Ünlü. Ee, biraz düşüneyim.
Tabii.
Aslında örnek aldığım biri var mı? Yok galiba ya örnek aldığım biri. İşte dediğim gibi.
Yani sporculuktan da olabilir. Bu sporcuyu gerçekten beğeniyorsundur. Sen de onun kadar yükselmek istiyorsundur. Var mı öyle biri? Ya da seni etkileyen biri de olabilir.
Öyle biri ah, evet öyle biri yok ama Naim Süleymanoğlu beni çok etkilemişti.
Hı hı.
E, o, halter yapmıyorum ama gerçekten hayat hikayesi beni çok etkilemişti Naim Süleymanoğlu'nun. Ee, örnek aldığım sporcu aslında Naim Süleymanoğlu da değil ama yani örnek olarak onu gösterebilirim. Gerçekten çok büyük bir sporcu.
Hı hı.
Ülkemize çok büyük başarılar kazandırmış bir sporcu.
Evet.
Bu şekilde. Yani örnek aldığım tam anlamda biri yok aslında.
Henüz on yedi yaşındasın, reşit bile değilsin, hayatına e, birçok başarı sığdırmışsın.
Evet.
Gerçekten çok takdir edilesi bir durum, çok tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
Senden biraz daha küçüklere e, ilham olalım. Yani küçük arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi nasıl teşvik etmek istersin?
Tabii.
Sporla ilgili olur, modellikle ilgili olur, hiç fark etmez. Ya da genel olarak e, hedeflerinde, ilerleme süreçlerinde onlara birkaç bir şey söylemek ister misin buradan?
Tabii ki şu şekilde. Aslında ben şunu Fatih Sultan Mehmet'in şu sözüyle açıklamak istiyorum. İmkanın sınırını görmek için imkansızı denemek lazımdır diye bir söz var. Çok hoşuma giden bir söz. E, ne olursa olsun hayallerinin peşinden koşsunlar.
Hı hı.
Kendilerine inansınlar. Kafalarına koysunlar bir şeyi, ona odaklanarak ilerlesinler. Bazı insanlar bu yolda tabii ki de yapamazsın, edemezsin, başaramazsın, seni aşağı çekmeye çalışacak.
Evet.
Onlara hiçbir zaman kulak asmasınlar. E, her zaman kendi bildikleri yoldan sakın şaşmasınlar. Hep dosdoğru ilerlesinler. Kendi bildikleri yollardan kesinlikle şaşmasınlar. Yani hayalleri için savaşsınlar kesinlikle. Hayal kurmaktan vazgeçmesinler yani. İnansınlar, hayal kursunlar. En çok da çabalasınlar bunun için. E, eminim belki şu an değil, belki beş yıl sonra, belki on yıl sonra eminim istedikleri yerde olacaklar.
Hı hı.
Ben yani inanıyorum herkese, kendime, e, bizden küçük çocuklara inanıyorum gerçekten. İnanırlarsa olacak, çalışırlarsa.
Peki e, hayal kursunlar dedin. Sence hayal mi, hedef mi? Yani hedef koyup onun doğrultusunda ilerlemek mi yoksa hayal kurup bir gün şunu gerçekleştirebilirim demek mi?
E tabii ikisi farklı aslında.
Hı hı.
E, hayal kurarak ilerlemek, hayal kurarsın ama onun için çabalamazsın. O hayalin tabii ki de gerçekleşmez. Ama önüne bir hedef koyarsın. O hedef için gerçekten çalışırsın, başaracağım dersin. O hedefin bir gün illaki gerçekleşir. E, yani hayal edersin, dediğim gibi bir şey yapmazsan tabii ki de olmayacak. Yani ama hedefin varsa tabii hedefin olması için de hayal etmen lazım. Ben bu hedefi istiyorum. Yani buna ulaşacağım.
Tabii ki.
Bunun için de çalışman lazım. Çalışırsan başaracaksın yani. Bence hedef daha önemli hayalden. Hedef koymalısın, hayal kurmalısın, inanmalısın.
E, kardeşim var dedin, küçük senden.
Kardeşim var. Evet, bir yaş.
Peki e, o da yapıyor mu senin gibi spor modellik?
Tabii ki Erdal, e, Erdal kardeşimin ismi bu arada Erdal Hacılar. E, o da sporcu, evet o da çok büyük başarılara sahip, çok önemli bir sporcu gerçekten. E, çok takdir edilesi bir sporcu.
Hı hı.
Onu da modellik alanında ilerletmeyi e, kendim de istiyorum, ailem de istiyor aynı şekilde. Bakalım, onun yaşı benden bir yaş küçük daha.
Seni örnek alarak ilerliyordur şu an.
İnşallah.
Değil mi? Yani.
Valla beni örnek alıyor mudur bilmiyorum ama e, Aldığını zannetmiyorum. O daha çok farklı kişilerden örnek alır. Yani o nasıl diyeyim böyle biraz değişik bir çocuk. Değişik dediğim yani iyi bir çocuk, güzel bir çocuk yani.
Hı hı.
Kendisinden veya başkasından şey yapmaz. E, hep kendi önüne odaklıdır yani. Hep kendi.
Kendi hedefleri üzerinden ilerliyor.
Aynen kendi hedefleri üzerine.
Anlıyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce birkaç bir şey daha var mı söylemek istediğin bir şey?
Ee, öncelikle çok teşekkür ederim. Burada bu programda yer almak gerçekten özellikle Ahıska Türklerini ve bu gençleri burada teşvik etmek gerçekten çok büyük bir proje.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel. Ee, hepinizi gerçekten çok tebrik ederim. Beni de buraya çağırdığınız için, burada e, konuştuğum için, birkaç kelime söylediğim için çok teşekkür ederim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Elinize emeğinize sağlık. Çok sağ olun.
Bizim için de sizin gibi e, gençlerle çalışmak çok gurur verici.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Ee, Bir programın daha sonuna geldik. Her hafta yaptığımız gibi bu hafta da gerçekten yetenekli ve başarılı bir gencimizle birlikteydik. Ee, Gençlere ilham olmaya devam ediyoruz diyoruz ve bir sonraki programda görüşmek üzere.